SİMAV'dan öne çıkan haberlerle karşınızdayız. SİMAV'da Belediye Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yılbaşı günü yirmi dört saat hizmet vererek vatandaşların huzurlu bir yılbaşı gecesi geçirmesini sağladı. Belediye Zabıta Müdürlüğü yılbaşı akşamı vatandaşların huzuru için ilçe merkezinin yanı sıra on sekiz mahalle ve inal kaplıcalarında gece boyu mesai yaparak eğlence yerlerini dolaştı. Denetimlerde bulundu. Sabah saatlerine kadar gelen her şikayeti değerlendiren zabıta ekipleri gürültü üzerine gelen birkaç şikayeti de değerlendirerek anında müdahale etti. yirmi dört saat boyunca aralıksız çalışan ekipler sokaklarda devriyeler halinde gezerek vatandaşın huzur içinde yeni yıla girmeleri için gayret gösterdi.